Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba sevgili dostlarım. Allah'ın selamı, bereketi, şifası hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün İnşallah her şeyi Allah'a bırakmanın sırrından bahsedeceğim. Bazen insan öyle bir noktaya gelir ki artık ne konuşacak gücü kalır ne de bir şey yapacak hali. Dualar sessizleşir, planlar dağılır, umut dediğin şey elinden kayan bir duman gibi yok olur. İşte tam o anda içinden bir ses fısıldar. Bırak. Her şeyi Allah'a bırak. Ama kolay mı? Kalbinde fırtınalar koparken, aklında binlerce soru varken bırakmak nasıl olur? İşte tam burada İbn Arabi'nin sözü gelir ve kalbine dokunur. Tevfiz, tevekkülden daha yüce bir makamdır. Çünkü tevekkül eden hala bir şey bekler ama tevfiz eden sadece teslim olur. Dikkat et. Hayatta öyle anlar vardır ki senin yapabileceğin hiçbir şey kalmaz. Ve işte o an aslında Allah'ın seni kendine bırakma dersidir. Bir kapı kapanır, bir kayıp yaşanır, bir insan gider. Sen bunu bir son sanırsın. Ama İbn Arabi der ki, Kaddesallahu sırrahu, her kaybediş Allah'ın seni kendine bir adım daha yaklaştırmasıdır. Bu anlatımda İbn Arabi'ye göre tevfiz, yani bir şeyi Allah'a bırakmanın hakiki manasını inşallah konuşacağız. Ama bu düz bir anlatım değil, kuru bir anlatım değil. Sonuna kadar dinlediğinde hayatındaki sıkıntılara bambaşka bir gözle bakacaksınız. Çünkü şunu anlayacaksınız. Bırakmak kaybetmek değil, Allah'ın ellerine düşmektir. Allah'ın eline düşmektir. Tevekkül mü, tevfiz mi sorusu. Çoğu insan tevekkülü şöyle anlar.
Ben elimden geleni yaparım, gerisini Allah'a bırakırım. Ama İbn Arabi buna hafifçe tebessüm eder. Der ki, hala elimden geleni yaptım diyorsun. Hala kendinde bir güç var sanıyorsun. Tevfiz ise bambaşka bir makamdır kardeşlerim. Sadece işi Allah'a bırakmak değil, kendini Allah'a bırakmaktır. Artık kendi kudretine değil, sadece onun kudretine yaslanmaktır. Çünkü insanın eliyle yaptığı hiçbir şeyin hakiki sonucu yoktur. Sonuç sadece Allah'ın dilemesiyledir. Bunu fark edenin kalbi sanki zincirlerden, prangalardan kurtulur. Evet, bir gemide olduğunu düşün. Fırtına var, dalgalar sert, rüzgarsa şiddetli. Sen direksiyonu sıkı sıkı tutuyorsun ve diyorsun ki kontrol bende. Ama gemi zaten Allah'ın elinde. Ve İbn Arabi yine der ki direksiyonu bırakmak batmak değil, asıl kurtuluştur. Çünkü tevfiz kaderine razı olmaktan da ötedir. Rıza kalbin susmasıdır. Tevfiz ise kalbin Allah'la konuşmasıdır. Ve korkunun çözülüşü. Birçok insan tevekkül eder değil mi? Ama içten içe yine korkar. Ya olmazsa, ya kader bana karşıysa. Ama tevfiz makamına gelen kişi bu soruları sormaz artık. Çünkü bilir, Allah kula karşı olmaz. Sadece kulunu kendisinden kurtarır. Bu yüzden tevfiz ehlinin duası da değişir. Artık Allah'ım bana bunu ver demez. Şöyle der: Allah'ım beni senin dilediğine razı kıl. İşte o anda kalpte büyük bir teslimiyet doğar. Ve o teslimiyet insanı her türlü korkudan özgürleştirir. Bir çiftçi düşünün. Çiftçi toprağı eker ama yağmuru o yağdırmaz. Tohumun yeşermesi onun elinde değildir. Ama yine de eker. Çünkü bilir sahibi Allah'tır Celle Celaluhu. İbn Arabi'ye göre tevfiz de budur. Sen üzerine düşeni yaparsın ama sonucu Allah'a bırakırsın ve işte o zaman Allah emeğini berekete çevirir.
Ve tevfizin meyvesi. Tevfiz eden insanın yüzünde eman vardır. Görünmez bir huzur vardır. O insanın kalbinde fırtına olsa bile bilir ki estiren de susturan da odur. Artık yargılamaz, artık acele etmez, artık neden ben demez. Şunu sorar: benimle neyi öğretmek istiyorsun ya Rabbi? Ve işte o an değişim başlar. Dışarıdan hiçbir şey değişmemiş gibi görünür ama içeride bir mucize olmuştur. Dünya artık bir yük değil, bir misafirhane olur. Ve İbn Arabi son sır olarak şöyle der: Kul Allah'a bıraktığında Allah da kuluna bırakır. Yani sen güvenince Allah seni yalnız bırakmaz. Yollar açılır, kapılar görünür olur ve en karanlık anda bile kalbinde bir ışık yanar. Gerçek tevfiz Allah'a bırakmak değil, Allah'la yürümektir. Ve son söz: Allah'a bırakan sonunda Allah'ta kalır. Bu dersin hikmeti, özü ve tevfizin sırrıdır kardeşlerim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum, ona bırakıyorum. Selam ve dua ile.